Hoş geldiniz Cihan Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, C V'nizi inceledim. Fena değil, güzel bir C V'niz var. Hızlıca birkaç sorum var size.
Tabii.
Ee, bundan beş yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz?
Bundan beş yıl sonra kendimi şirketin başında görüyorum.
Hmm, beni nerede görüyorsunuz o halde?
Sizi böyle güzel, sevimli bir sahil kasabasında, tatlış, minik bir köprünün altında yırtık pırtık kıyafetlerle dilenirken görüyorum.
Enteresan. Peki, ee, biraz kendinizden bahsedin.
Benimle ilgili en önemli özellikler yaratıcıyım diyebilirim. Şimdi şöyle ki, mesela şirkete haftanın beş günü geç kalırım ve siz beni kovmak yerine bana zam yaparsınız. O derece. İkincisi, hırslıyım diyebilirim. İş arkadaşlarımın kuyusunu öyle bir kazarım ki başarı için. Üçüncüsü, iletişim becerilerim çok kuvvetlidir. Mesela mesai saatleri içinde ailem, arkadaşlarım, sevgilimle dört beş saat konuşabilirim. Ve işimin bu konuşmaların arasına girmesine ve dikkatimi dağıtmasına asla izin vermem.
Bravo. Peki zayıf taraflarınızdan bahsedin bize.
Şimdi buna herkes aynı cevabı verir, klasik. Mükemmeliyetçilik, işe olan bağlılık, işe kendini vermek, çok kendini paralamak iş için. Ben bunların hiçbirini söylemeyeceğim. Benim sadece tek bir zayıf noktam var. O da yalan söylemeye bayılıyorum.
Ciddi misiniz?
Hayır.
Peki size en çok ne motive eder? Neler motive eder?
Beni herkesi motive eden şeyler motive eder aslında. Ee, mükafatlandırılmak, iyi bir iş ortamı, başarılı çalışma arkadaşları ve bir de özel şoför.
Adresimizi bulmakta zorluk çektiniz mi? Yolculuğunuz nasıl geçti?
Yolculuğum güzel geçti. İlk hani bu vergi dairesinin oradan sağda bir sokak var. Oradan saptım kestirmeden gideceğim diye.
Hı hı.
Sonra ters yöne girmişim. O Celal Atik'in oradan farklı yöne girmişim. Aradan kaçayım dedim. Bu sefer yanlışlıkla da E beşe bağlanmışım. E beşe bağlandıktan sonra bir yirmi otuz kilometre gittim. Ama böyle de yapıyorum. Ters gitmişim meğerse. Terse gitmişim. Polis durdurdu. Karakola git, ifade ver falan derken sonra polis arkadaşlar buraya bıraktılar. Zorlanmadım.
Güzel. Burada Harvard Üniversitesi'ni bitirdiğinizi görüyorum Cihan Bey. Profesör Michael Fox'u tanıyor musunuz?
Harvard Üniversitesi'nde Michael Fox diye biri yok. Bu şaşırtmacalı soru.
Yo, var.
Ha. O zaman tanıyorum.
Peki, başarıyı nasıl tanımlarsınız Cihan Bey?
Beklediğim soru. Şimdi başarı nedir biliyor musunuz? Issız bir adada ıssız bir adam düşünün. Aylarca, yıllarca orada kalmış ve kimsesi yok. Bir gün karar veriyor. Diyor ki ben bu adadan kurtulacağım. Başlıyor yüzmeye. Günlerce, haftalarca, aylarca yüzüyor ve hiçbir şey bulamıyor. Ama içinde sadece bir inanç var. Ben başaracağım diyor bu işi. Ve en sonunda bu adam bir tekne görüyor. O teknede bir adam. Elini uzatıyor. Tam ümidini kaybetmişken. Öbür adamın elinden tutuyor ve bizim ıssız adamı tekneye çekiyor. İşte ben o ıssız adam değil, o teknedeki adamım.
Wow.
Ve o ıssız adamı kurtarmam da bence başarı. Yani benim fikrim bu.
Güzel.
Bence çok iyi. Suyu içeyim mi?
Güzel. Tabii tabii için.
Peki Cihan Bey, e, ne tipte iş arkadaşlarıyla daha rahat çalışırsınız veya da nasıl iş arkadaşlarıyla çalışamazsınız?
Şimdi bizim işimizde öncelikli olarak iletişim. Bu çok önemli. O yüzden ben kesinlikle şununla çalışılamaz, bununla çalışılamaz kalıbına karşıyım. Bence herkesle çalışılabilir. Fakat ben I Q'su düşük olanlar, her maile yöneticiyi C C'ye ekleyenler, en doğrusunu hep kendi bildiği sananlar, patron yalakaları, herkes seviyormuş gibi davranan sahte tipler, her yanlışını patrona ispiyonlayanlar, ofiste herkesin dedikodusunu yapanlar hariç herkesle çalışabilirim. Ha, bir de güzel kadınlarla çalışamıyorum. Onlar çok dikkatimi dağıtıyor. Benim kafa gidiyor abi.
Profesyonel hayatınızda sağladığınız en büyük başarı nedir?
Bir keresinde hiç unutmuyorum. Bir hafta boyunca işe hiç geç kalmamıştım. Gurur duyduğum zamanlardı.
Bravo. Peki bu mesleği neden seçtiniz?
Şimdi bunun hikayesi aslında biraz enteresan. Eminim buna kimse böyle cevap vermemiştir ama üniversitede bu bölüme puanım yetti.
Ne sıklıkla inisiyatif kullanırsınız çalışırken?
Çok sık, aşırı sık inisiyatif kullanırım. Özellikle öğlen saatlerinde daha çok inisiyatif kullanırım ama inisiyatif aldıktan sonra başarı benim üstüme kalacaksa inisiyatif alırım. Eğer hani bir şekilde başıma kötü bir şey gelecekse o inisiyatif aldıktan sonra ya almam ya da boku elimden geldiğince başkasına atmaya özen gösteririm.
Hızlı karar vermek zorunda kaldınız mı?
Çok. Benim hayatım hızlı kararlarla geçer. Hatta arkadaşlarım bana buz adam derler.
Soğukkanlılığınızı bozmuyorsunuz yani.
Yok, ondan değil. Yani hızlı karar alırken donup kalıyorum böyle.
Ee, Cihan Bey, özgeçmişinizde bazı tarih boşlukları görünüyor burada.
Ha.
Bunu açıklar mısınız?
Evet, e, şimdi iki bin on iki iki bin on üç yılını diyorsunuz.
Evet.
iki bin on iki iki bin on üç yılında ben bir içsel arayışa girdim. Hani biraz kendimi bulmaya çalıştım diyebilirim. Ben resme oldum olası büyük bir tutku ile bağlıyımdır. O yüzden de resim yapmaya karar verdim ve iki bin on iki iki bin on üç yıllarında kendimi resme verdim. Fakat sonra bıraktım.
Neden?
Ya şöyle, e çünkü en son yaptığım eser şu, şöyle göstereyim. Şu şekilde. Yani ya evet, yeteneğim, yeteneğim yoktu.
İsabet olmuş. Bırakmanız isabet olmuş. Peki, son bir sorum var Cihan Bey. Ee, neden burada çalışmak istiyorsunuz?
Tabii ki herkesle aynı sebepten.
Ailenizi geçindirmek için yani.
Ha, yok, hayır. Siz ondan mı? Ben hayır, ben ondan değil. Ben hani aşırı para harcıyorum. Benim çok param olduğu için fazla para harcıyorum. E tabii o yüzden şirkete en azından bir işe gireyim. Böylelikle para harcamam biraz durulur. Ona engel olabilirim diye. Hani böyle söyleyince siz şimdi biraz garip oldu. Sizin para, para lazımsa vereyim size.
E tabii bütün... Saçmalamayın Cihan Bey, ne diyorsunuz?
Vereyim vereyim gerçekten. Lazımsa vereyim. Genç adamsın, bulunsun yanında. Ha? Söyle söyle, kaç para?
Saçmalıyorsunuz. Şu anda saçmalıyorsunuz Cihan Bey.
Bir şey soracağım size. Siz burada kaç para maaş alıyorsunuz?
<laughs> Tabii ki bunu söylemeyeceğim size.
Söyleyin söyleyin. Dur de.
Çık çık. O ne ya?
Daha da bundan da fazla. İyi.
Dur. O civar.
Buralarda.
O civar.
Şimdi benim Norveç'te iki tane şatom var. Bunların bir tanesine aşçı arıyorum. yirmi bin dolara aylık aşçılık yapar mısınız?
Dolara.
Hı hı.
Yaparım.
O zaman pazartesi başla.
Anlaştık.
Takıma hoş geldin.
Hoş bulduk.